Ama bir şey arz edeceğim ben, buradaki insanlar hiç üzerlerine almasınlar. Mesela ben hemen diyelim kalktım buradan gittim, burada gevezelik sona erince bir gürültü oluyor ki burada, ben benzetiyorum, benzetiyorum da kafamda bir tek şeye benzetiyorum onu. Şimdi oysa ki hemen bu insanlar kanepelerde yerlerine çekilip okuyacağı evlatlarını cebinden cevşeni çıkarabilir, öbürü de Kur'an'ı çıkarabilir, öbürü de kendi kendine bir yer çok önemli, çok hayati soracağı bir şey varsa onu bir arkadaş bilen birisine sor, onu dinler. Fakat diğerleri orada ashab-ı suffe gibi hep o zamanın böyle bağışlayan bir zırnığını bile zayi etmeden on kat acaba bunu nasıl böyle on veren, yüz veren, yedi yüz veren bir şey haline, tohum haline getirir, mülahazası arkasında olmalı bence. Yani biraz Türk milletinin ahlakı. Fakat o ahlaktan biz de nasibimizi alıyoruz. Oysa ki işte üstadın hali bu yani. Onca risale telif eden, tahsil eden hapishanelerde aynı zamanda Mecmu'l Ahzab'ı da on beş günde bir okuyor. Evet. Yani ben zannediyorum hayatımızı çok iyi planlasak onun içine dünya kadar kitap okumayı da başka şeyi de sıkıştırırız. Bunlar istatistiklerde tespit edilmiş. Bizim Türk insanı bilmem bir insana normal olarak Türkiye'de senede kaç kitap düşüyor? Burada bile sorsam ben mesela siz bu sene kaç kitap okudunuz desem, yani on iki ay.